Unuttun mu?
Çünkü buna beni zorladın. Sırf ailenin adına leke gelmesin diye beni mutsuzluğa sürükledin sen. Üstelik tek suçum sevmekken.
Neydi belirsiz bir adamla evlenmene izin mi verseydim? Seni ülkenin en zengin adamıyla nişanladım be.
Benim rızam olmadan. Üstelik tehditle, şantajla yaptım bunu. Beni en zayıf yerimden, karnımdaki çocukla vurdun sen beni. Bak ne oldu şimdi? Ha? İşte bir başımayım yine. Hala bir başımayım.
Senin hatan.
Ben bir tek hata yaptım. O da ailemi rezil edeceğim konusunda seni dinleyerek. Ve bunların tek sorumlusu sensin. Senin bu saçma sapan hırsların.
Benim hırslarım değil, senin cehaletin. Ya düşünsene, gazetelerde başlık. Gülriz Avcı'nın gayrimeşru çocuğu. Buna mı katlansaydım?
Benim çocuğum gayrimeşru değildi. O yaftayı sen yapıştırdın ona. Onu sana vereyim diye. Beni halası bilsin diye bana oynamadığın oyun kalmadı. Ama artık yeter. Ateş benim oğlum, senin değil. Ve onun gerçek bir babası var. Bunu anla artık.
Onun babası benim.
Ya şu halime bak. Sen hiç mi acımıyorsun bana? Ya kardeşin için hiç üzülmüyor musun sen? Onca hasrete, acıya, kedere karşılık benim elimde bir tek oğlum vardı. Ama ben senin yüzünden ona doya doya sarılamadım bile. Kendin için yaptım bunu. Sen çocuk sahibi olamıyorsun diye benim hayattaki tek varlığıma gözünü diktin. Keşke bunu hak etseydin. Keşke gerçek bir baba sevgisi verebilseydin ona. O zaman belki Ateş herkesten çok senin çocuğun olurdu. Unuttuğun gerçeği hatırlatayım sana abi. Ateş'in babası Emin ve benim bu hayatta gerçekten tek sevdiğim ve aşık olduğum erkek. Bunu anla artık.
Pekala. Ateş de anlasın o zaman.
Neyi? Daha neyi anlayacağım ben ya? Söylesene. Daha neyi anlayacağım ben ya?
Ateş gel konuşalım biz. Gel.
Ya hala neyi konuşacağız ya? Neyi konuş konuşsak ne değişecek hala? Yeter artık. Ya yarışmayacaksın dedin, yarışmadım. Eve döneceksin dedin, döndüm. Daha neyin peşindesin sen? Ya bırak artık beni, bırak. Düş yakamdan da sevdiğim yerde, sevdiğim insanlarla hayatıma devam edeyim. Ya da senin anlayacağın dilde anlatayım. Ben cebimde milyonlar varken bu kadar mutlu olmadım.
Sevgi karın doyurmaz. Sevgi zaaftır, zayıflıktır. Aksine sizi aç, açıkta bırakır. Asaf Avcı olmadan bir çulunuz çaputunuz bile olmaz.
Senin onca yıl sustuğum için unuttuğum sandığım bir şey var abi. Sen bütün o servetini babamın imkanlarıyla yaptın. Bunca varlığın sahibi bir tek sen değilsin.
Ne demek istiyorsun?
Yetkilerimi sana verdiğim holding hisseleri. Bir tek imzama bakar. Sonra ona istediğim kişiye satarım. Sen de o çok kıymetli adının yanına başkalarının adını yazmak zorunda kalırsın.
Yapamazsın.
Yaparım. Seni nasıl vergi kaçakçılığından ihbar ettiysem aynı öyle yaparım.
Ne? Onu sen mi yaptın?
Evet, ben yaptım. Üstelik senin vergi kaçırmadığını bile bile yaptım. Sen yeni bir düşman kazanalı çok oldu Asaf Avcı. Eğer yeni bir darbe almak istemiyorsan benden de ateşten de uzak duracaksın. Yoksa bundan sonra adını gazetelerden okur, uğruna yıllarımızı mahvettiğin o soyadını ayaklar altına düşürürsün.
Ya gerçek aşksan?